Yaşlı, endişeliyim. Çok üzgünüm. Bekliyorum. Elimden bir şey gelmez. Endişe içinde bekliyorum. Tekrar bu ameliyat olması beni çok üzdü. Burada, buradayım. Bekleyeceğim. Ne söyleyebilirim ki? Sözümün bittiği yerdeyim ben.
Siz e, hastanede hasta, e, hastaneye gelmeden, bu süreç olmadan önce de zaten Buca cezaevinin önünde sırf oğlunuza yakın olabilmek için orada bekliyordunuz.
Evet. Evet.
Hastanenin karşısında soğukta kar kış demeden. Şimdi hastanede.
Bekliyorum. Yine bekleyeceğim. Yine bekleyeceğim. Ümidim, ümitsizce bekliyorum.
Görebildiniz mi siz?
Ben öyle göremiyorum tabii, haftada bir defa görüyorum.
Şimdi, şimdi görebildim.
Has, şimdi hastaneye girerken göremedim onu. Çok üzülüyorum. O da beni görmesin diye istemiyor çok fazla. Üzülüyorum çünkü benim gözümün yaşı hiç geçmedi. Üzüntüden başka bir şey yok bende. Sözüm yok artık. Konuşacak halim de yok.
Yeniden bir hastane süreci başladı şimdi. Yarın ameliyat olması bekleniyor. Sonuçlar umarız iyi çıkacak. Kalbimizi ferah tutalım. Ama buradan ne söylemek istersiniz yetkililere?
Yetkililere ne söylemek isterim? Yetkililer halimi görüyorlar. Ben oğlumun tutuksuz evine gitmesini istiyorum. Çocuklarının yanına gitmesini istiyorum. Çocuklarının gözüne bakamıyorum. Ben üzgünüm, çok üzgünüm. Sözüm bitti. Ben daha bir şey konuşamıyorum.
Sizi yormayayım. Çok teşekkür ederim.
Ben, ben.